on altıncı sorumuz. Yukarıda bazı özellikleri verilen asker devlet adamı hangisidir demiş. Bakıyorum. Haliç Konferansı'nda Türkiye'yi temsil etme. Dostlarım, Haliç Konferansı Musul meselesini İngiltere ile görüşmek amacıyla yapılan bir konferanstır. Ve bu konferansta dönemin meclis başkanı olan Fethi Okyar Türkiye'yi temsilen katılır. Gitti. Hadi oradan yakalayamadın hocam. Bu çok ayrıntı dedin. Aha da buradan yakala. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın bin dokuz yüz otuz yılında kurucusu Mustafa Kemal'in isteğiyle Fethi Okyar'dır. Ee, bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizine çözüm bulmak ve çok partili hayatı yaşamak amacıyla kurulacak. Hocalarım bu buradan yakalamanız lazım. Bakalım yine de Üç Devirde Bir Adam eserini kaleme almıştır. Bu soruldu bu arada, haberiniz olsun. Mustafa Kemal Paşa ile Mondros'tan sonra İstanbul'da Minber gazetesini yayınlamıştır. Bu da soruldu iki bin on üç ya da on dört. Tam hatırlamıyorum ama o yıllarda soruldu. Hatta Fethi Bey İstanbul'da Hürriyetperver Avam Fırkası'nı destekliyor. Mustafa Kemal o partiyi de desteklemiştir bu Mondros'tan sonraki süreçte. Bu da aklınıza kalsın. Hakkında bilgi verilen Fethi Okyar'dır. Diğerleri çok uzun uzadıya olduğu için bahsetmeyeceğim.